Arkadaşlar, bugün bana eşyalar almaya geldik. Bana, bana, bana. <laughs> Evet, evet arkadaşlar, yeni bebeğime eşyalar almaya geldik. Böyle.
Bakalım burada hangi eşyalar var? Bebeğimiz bugün hangisini beğenecek? Biz de merak ediyoruz.
Ee, bunu, <laughs> bunu istemiyorum.
Tek tek bakacak.
Ha, bir bakalım. Ee, bu uykuluk için.
Bebeğimizde burada başka arkadaşlar da var. Bakalım onlardan beğenirsek bebeğimizi arkadaş da alacağız.
Evet. Bakalım.
Şimdi hangisini seçiyorsun bakalım?
Önce. Ha, bilmiyorum ki. Ee, hepsini tek tek
Böyle peki etekli bir şey mi istiyorsun yoksa e, pantolon gibi bir şeyler mi?
böyle ilk önce bir bakayım, sonra karar veririm.
Hmm, tamam. Bak bakalım.
Öyle.
Şu pembeli elbise de güzel gibi.
Bence de onu gördüm ama arka şöyle bir elbise, şöyle bir şey.
Peki şu arkadaki tütülü nasıl? Hmm, bu da güzelmiş.
Ama ayakkabıları yok işte.
Bu balerin mi oluyormuş galiba?
Evet, balerin. Ama şöyle arkadaşlar, şöyle şeyler de varmış ama.
Hmm. Peki sen ayakkabılı mı almak istiyorsun?
Evet. Şu ayakkabım sadece bir tane var.
Bir de böyle takımlar da var aslında ama.
Bir tane ayakkabı.
Şöyle gözlüğü de varmış, düdüğü de varmış. Bu ne oluyormuş? He, kamp seti gibi bir şey.
Sonra, sonra o tarafa da bakacağım. Belki o taraftan bir şeyler bulurum. Evet. Ben ilk önce şu elbiseyi çok beğendim ben aslında. Şuna bir bakın. Çıkaramadım.
O onun arkasından şöyle tütülü olanı tekrar çıktı.
Evet. Bu da başka bir türlü.
Evet.
Şöyle.
Bunu mu beğendi?
Şöyle. Ben bunu beğendim. Bir tane daha almak istiyorum. Bir tane daha alabilir miyim?
Bilmiyorum, emin değilim ama bir bakalım. En son karar veririz hangisini istediğimizi.
Tamam. Tamam.
Burada böyle yatağı da varmış.
Son o, o yatak son o yatak son kalmış.
Ee, böyle mutfaklar da var.
O yüzden ben bu yatağı alacağım. İlk önce,
Böyle değişik aksesuarlar da var bak.
ilk önce.
Gözlüklü olan, makyaj seti.
Evet, onları sonra geleceğim. Şimdi ben ilk önce bence bunu alabilirim yatağı. Benim aslında pijamam yok. Pijama alacağım. Şurada bir pijama görmüştüm. Şurada, şurada bir pijama olması gerek. Ups, şu çıktı. Şu arkada bir pijama var. Uy, uy, upsi. Şunları şöyle
Oraya koy bence, bir şey olmaz.
aş. Hah.
Tamam.
Böyle bir şey almak istedim aslında gecelik olarak. Arkasında, arkasında altı var. Ben böyle bir şey almak istiyorum çünkü geceliğim çok da geceliğe benzemiyor.
Tamam, onu da al bakalım.
Tamam. Ay.
Farklı çeşitleri var mı? Pembe var, böyle var. Bir bakabilir miyim? Böyle yıldızlı da varmış. Başka?
Hmm.
Galiba, galiba şu pembe bitmiş.
Evet, yıldızı da tatlıymış aslında. Bakalım.
Evet ama pembeliğe gene bakacağım ben.
Tamam.
Bir dakika.
Bak bakalım arkalarda var mı başka?
Bir dakika. Şu taraflarda biraz da arkadaşlar ben biraz zor buluyorum da.
Hı, arkalarda başka elbiseler de varmış.
Evet.
Yukarıya da bakalım. Yukarılardakiler hep elbise.
Bak şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey.
Hmm, evet.
Ama evet.
Bornoz takımı gibi.
Ama benim bornozum çok böyle küçük geliyor. O yüzden hmm, bence başka bir şey. Ben şundan çok istemiştim ama pembe kalmamış maalesef. O yüzden çok üzüldüm.
Evet.
Çünkü göz bandı vardı.
Tamam, hadi birini seç bence. Ya bu ya da şu yıldızlı.
Bilmiyorum.
Yıldızlı da güzel.
Ben yıldızlıyı sanki daha beğendim. Ben moru daha çok beğendim.
Tamam, bir çıkar.
Moru daha çok beğendim.
Moru mu beğendin?
Evet, saç rengim aynı olduğu için bence güzel duruyor.
Tamam o zaman.
O yüzden moru beğendim.
Tamam.
Önce bunu da şuraya koyalım.
Tamam.
Şunu da koyalım. Bir tane, bir tane de um, küçük bir şey.
Hepsini alabilecek misin? Emin misin? Sanki o kadar çok alamayız. Bence şuradan bir tane de aksesuar bak.
Tamam. Şurada bir şeyler var mı acaba?
Şuradaki aksesuarlara bak bence.
Evet. Acaba şurada şöyle. Ve burada ayakkabılar varmış. Gözlük varmış. Şuna bir bakayım. Nasıl bir şey? Çantası var, gözlüğü var, bir de ayakkabıları var. Ben bunu çok beğenmedim.
Bak burada şey de var.
O ne?
Spa seti.
Aa, spa seti alacağım. Bunu uyku gözü olarak kullanabilirim.
Evet, uyku bandı yapabilirsin onu.
Evet. O yüzden bu spa setini alabilirim. Şimdilik.
Bak bu da çok güzel.
Evet. Bunu şimdi aldıklarımızı şuraya koyalım.
Hmm. Acaba dedim bu gözlük şu yıldızıyla daha mı uyumlu?
Galiba daha çok uyumlu. O zaman değiştiririm.
Bu mor yerine yıldızlı alalım bence.
Evet. Moru geri koyalım.
Yıldızlı alalım.
Evet. Yıldızlıyı alalım. Uy. Upsis. Yanlışlıkla devirdim. Ben alayım da. Heh. Koydum geri.
Sanki böyle daha çok uydu. Çünkü bu unicorn'un şuradaki pembeleriyle bunun terlikleri ve detayları güzel uydu.
Bence de. Hı hı. Şuradaki, evet. Evet. Bir tane de ayakkabılı bir şey almak istiyorum.
Şuna bir bakmak istiyorum. Bu nasıl bir şeymiş? Ha, beyaz ayakkabılı. Ama bence
Şöyle bot var. Bak bu da güzel. Telefonu da var galiba. O telefon mu? Ne bu?
telefon evet. Bu ne, bu ne anlamadım bu arada.
Üsttekinin ne olduğunu ben de anlamadım.
Evet, ben alırız diye.
Hmm. Belki aç, açarsak, açtığımız zaman bakarız.
Evet.
Ha, şöyle makyaj seti de var. Bak. Şöyle.
O bak yaşlı mı? Aa. Ama benim, benim böyle bir tarz bir şey var.
Evet, tabii.
Çantam var. O yüzden, o yüzden almıyorum bunu.
Evet, çantan, okul çantasına çok benziyor.
Evet. Bence ben
O zaman bugün sadece bunu alalım bence.
benim ayak ayak bence bunu a, bunu mu alsam yoksa bunu mu alsam?
Başka zaman tekrar alışverişe çıktığında başka şeyler kalsın. Gözlüğü de vardı sanki de o yüzden dedim.
Evet, bence bunu alabiliriz.
Tamam.
Çünkü ayakkabı illaki bir tane ayakkabı almak istiyorum.
Tamam.
Hani şunu dedi.
Onu mu almayı düşündün? Bu değil mi?
Yanlış anlamış. Yanlış anlamışsın. Bunu almak istiyorum.
Bu hangisiymiş bakalım.
Çünkü benim zaten güzel bir ayakkabım var ama ben bot istemiyorum.
Hmm.
O yüzden bunu aldım.
Okey. Tamam, bugünkü alışverişimiz bu kadar o zaman.
Bence de. Şurada bir elbise varmış aslında. Şunlar da güzelmiş.
Burada da bir elbise varmış. Bu neymiş? Balerin seti mi yine?
Hayır, bu seti değil. Bu normal bir ayak. Bu normal.
Hmm. Güzel.
Ah,
Düşün, karar ver.
bilmiyorum. Arkada onların başkaları da var da şurada görmüştüm. Şurada mıydı?
Evet. Şu yukarıdaydı sanırım. Ha, orada mı?
Bak şurada da bir tane var.
Bakayım.
Şurada şöyle var.
Hı, şöyle bir kot varmış. Şurada zaten nasıl kızda nasıl durduğunu gösteriyor.
Kot var. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şöyle beyaz var.
Şöyle.
Burada ne var?
Pembe olması gerek.
O beyaz aynısı. Bir de şurada renkliler vardı sanırım.
Pembe. Hı hı.
Şu var.
Ama terlikleri bana uygun değil sanki.
Şöyle. Bir de şöyle. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuza ara vermek zorunda <laughs> kaldık. O sırada da az önce seçtiğimiz bu eşyaları alışveriş sepetimize koyduk.
Ben çok sevdim bunları.
Evet, bebeğimiz onları çok beğendi.
Yatağı, yatağı almak için paramız kalmadı o yüzden.
Evet.
Yatak çok pahalıymış.
Ee, bunları denemek için bence çok sabırsızlanıyor. Daha sonra bunları denediği zaman da deneme videosunu zaten çekeriz.
Bence de. Evet. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye.